Benim yani, gözüm de, benim yani, evlatlarım da müstakil Azerbaycan'ın yaşaması yolunda kurban olma hazır. Yolumuz müstakillik yolu. Bu yoldan hiçbir bir kenar türbe bizi döndürebilmez. Defeler ve demişler, hayatımın son dakikasına kadar ben bu hükümeti Ve her bir şey benim korkumdur. Her bir şeyden beni çekimdir. Ve ben, ben bütün bu tahribatların, terörlerin tamamında durmuşam ve duracak Azerbaycan'ın müstakilliğini korumuşam, koruyacağım. Hiç bak müstakilliğimiz bu kadar mühkem olmamış. Biz hamımız bundan sonra da çalışmalıyız ve çalışacağız ki ülkemizi inkişaf ederek müstakilliğimizi ebedi dönmek. Azerbaycan'ın işgal olunmuş, Türk azad olacak, kimse imkan vermez ki Azerbaycan Dağlı Karabağ'ı tek. Dağlı Karabağ bizimdi. Onların nasıl tanıtmak lazımdır. Korkmak lazımdır, uçmak lazımdır. Şimdi biz gösterdik kim kim? İki kovan gibi kovurup onlar. Biz özümüz öz tarihimizin sahibi. Azerbaycan özü bu meseleyi halledir. Gel tek ve tek konuşalım. Bakan kim kim? Azerbaycan müstakil devlet kimi? Öthaneni, öz tarihinin, öz arazisinin sahibi olacak. Biz haklıyız. Biz Dəmir çobadın. Biz azad olduq. Biz müstəqilik, biz sərbəstlik. Biz heç kəsə rəsmilə demirik. Qara və Azərbaycan.